Allah'ın emriyle kızınızı oğluma istiyorum.
Verdim gitti efendim. İsterseniz hemen adını koyalım, yüzükleri takalım.
Ama... Bir dakika ya. Ne demek oluyor bu? Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Bence de bu şaka olmalı.
Ya size soruyorum Melek teyze, kimse cevap vermeyecek mi?
Evladım niye bu kadar celallendin? Birbirinizi seviyorsunuz. İlişkiniz de bayağı ilerlemiş. E biz de büyükleriniz olarak üstümüze düşeni yaptık. Fena mı yaptık?
Biz sizden böyle bir şey istemedik Melek teyze. Eğer bir gün evlenmeyi düşünürsek kendimiz konuşur karar veririz buna. Siz istiyorsunuz diye evlenecek değiliz.
Barış, saygılı konuş Melek teyzenle. Bizim sizin ilişkinize karışmak gibi bir niyetimiz yoktu. Ama yaptıklarınızla bunu bize siz zorladınız.
Bir dakika ya. Nasıl bir duruma getirmişiz ki biz sizi?
Senin bu olanlardan haberin var mıydı İpek?
Hayır tabii ki de yoktu.
Emin misin? Bana pek öyle gelmiyor da.
Barış, sana haberim yoktu dedim.
Belli oluyor.
Ya ne bu tavrın? Ben de en az senin kadar şaşırdım. Neden beni suçluyorsun?
Yapma İpek. Tamam hazırlıklardan bir şey anlamadın diyelim. O zaman neden böyle giyindin ha?
Ya sen bir kendine baksana.
İpek, hiç kendini savunmaya kalkma. Belli ki yine annenin oyununa gelmişsin. Ya bari bana haber verseydin de bu saçmalıkları yaşamak zorunda kalmasaydık. Daha bir saat önce ara verelim diyorsun, şimdi beni düşürdüğün duruma bak.
Ya benimle ne alakası var? Hem benim haberim olsaydı senden önce ben engel olurdum. Hiç öyle meraklı değilim böyle şeylere yani. Al işte bak seni de kandırmışlar. Sen de bal gibi inanıp gelmişsin buraya.
Benim annemin böyle entrikalarla işi olmadığı için ona inandım. Ama sen bile bile lades dedin.
Barış saçmalama.
Bilmiyordum diyorsun ama hiç inandırıcı değil.
Barış ben...
Direneceklerini biliyordum ama bu kadarını tahmin etmemiştim. Vallahi siz haklı çıktınız Melek Hanımcığım.
<laughs> Dedim ben size gençler sorumluluk almaz diye. Sıkıştılar mı akla kara belli oldu işte.
Ya siz, siz bize sormadan nasıl böyle bir karar verebilirsiniz ya?
İpek bak şimdi.
E, Salih'cim bir dakika biz sonra konuşacağız İpek'le.
Neyse ben kalkayım artık. Daha sonra konuşuruz. İyi akşamlar.
Ben de sizi geçireyim.
Salih amca sen bunu biliyor muydun? Sen?
Barış'ın kusuruna bakmayın ne olur.
Aman efendim rica ederim her şeylerine üzülmeyin böyle.
Neyse. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Ya anne nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın? Böyle bir şey yapmaya hakkın yok.
Ay bizim kötü bir niyetimiz yoktu ki kızım.
Anne yeter artık. Tamam hayatıma karışmadan duramıyorsun ama bu kadarı da fazla. Ya ben biliyorum senin neden korktuğunu. Sana söyledim, Barış'la aramızda hiçbir şey olmadı.
Ay aşk olsun İpek. Ay ben sana her zaman güvendim. Bu konuda da beni hiç mahcup etmedin. Ama şimdi hakikaten anlamıyorum niye bu kadar kızdığını. Ben sevinirsin zannetmiştim. Hani birbirinizi çok seviyordunuz? Ha? Hani hiç ayrılamıyordunuz? E ne var işte? Destek oluyoruz size.
Ya anne bu mu destek olmak? Biz bize hiçbir şey danışmadan kendi kendinize karar veriyorsunuz ya.
Ay sen bizim yaptığımıza mı kızdın? Yoksa Barış'ın tavrına mı? Ha? Aslında ben de kızdım. Ne o? Deli divane aşık gibi dolanıyordu ortalarda. Ha? İş ciddiye binince hop yok oldu. Sandığın kadar çok sevmiyormuş Barış seni ha, ne dersin? Neyse ben seni yalnız bırakayım da sen bu işi enine boyuna bir düşün.
Şimdi yani beğendin mi şimdi yaptığını? Ya peki evlenelim deselerdi ne olacaktı? Sonuçta bu çocuklar birbirlerini seviyorlar biliyorsun.
Sen buna sevgi mi diyorsun? O bizim zamanımızda kaldı. Hem evlilik kolay bir şey mi canım? Bak Barış daha kendi ailesinin yükünü kaldıramıyor. Bir de İpek'in sorumluluğunu alacak.
Yani yine de bir çocukların hayatına karışmamalısın. Ama biliyor musun? Biz seninle hep bunu tartışıyoruz. Ama sen hep bildiğini yapıyorsun. Ne oldu peki şimdi? Tamam evlenelim demediler ama araları da bozuldu senin yüzünden.
Aa ne münasebet canım. Ben kızıma gerçeği göstermek zorundayım. Ha sen de gördün. İlk itiraz edip kaçan Barış oldu. Ben biliyordum bunun böyle olacağını. Onun derdi İpek filan değil ki. Orada burada gönlünü eğlendirmek.
Yine sen haklısın yani ha?
Tamam, tamam. Ay ben kalkıyorum. Arkamı döndüğüm an bir olay çıkıyor.
Aman iki dakika başıboş bırakma. Şey diyeceğim. Geçenlerde ben sana Serpil Hanım'a yardım eder misin dediğimde bana çok kızmıştın. Ama şimdi bakıyorum da aranızdan su sızmıyor.
Aa, ne münasebet canım, niye kızayım ben sana? Hem onunla ortak konumuz var, çocuklarımız değil mi ama?
Ama tebrik ederim. Beni bile kandırdınız.
Tasvip etmediğin halde yanımda olduğun için çok teşekkür ederim.
Melekciğim, ben seni değiştiremeyeceğimi bile bile sevdim. Her zaman yanında.
Oh Özgür hele şükür geldin ya. Tek başıma düşünmekten delirecektim artık.
Aa, şimdi söyleyeceklerime daha fazla delireceksin muhtemelen. Ama ben yine de söyleyeyim kurtulayım. <clears throat> Ben annemle konuştum. Onunla yaşamaya karar verdim.
Ne? Yok artık ya, şaka mı yapıyorsun?
Yo, gayet ciddiyim.
Özgür nereden çıktı şimdi bu?
Of kızlar iyi ki buradasınız. O kadar kötü bir gece geçiriyorum ki delirebilirim. Ay. Tam Erkan'ın aklı başına geldi derken gidip o yılanla evlendi, inanabiliyor musunuz?
Ne?
Bu kadarla kalsa iyi Özgürcüğüm. Ben bunu öğrenince gidip Mert'e birlikte olalım dedim. Uf, aklım o kadar karışık ki.
Sen Mert'e ne dedin?
Vallahi Esin'cim asıl haber Özgür'de. Bundan sonra annesiyle yaşamaya karar vermiş.
Ne?
Ya anneme inanamıyorum ya. Nasıl gelir böyle bir oyuna? Hele İpek, bir görecektin. Öyle kenarda sessiz sessiz oturmuş dinliyor onların saçmalıklarını. Yani ben evet desem yarına nikah günü alalım diyecek herhalde.
Abi, sen asıl kime kızgınsın ona bir karar ver. Seninle evlenmek isteyen İpek'e mi, bu oyunları düzenleyen annenlere mi?
Şener sen benimle dalga mı geçiyorsun? Tabii ki İpek'e. Her şeyi bildiği halde bana renk vermedi diyorum, anlamıyor musun?
Orada yanılıyorsun bak. Her genç kızın hayalinde gelinlik giymek vardır. Ama Juliet bunu bilseydi sana söylerdi.
Abicim ben bu kadar güvenmezken ona sen nasıl böyle emin olabiliyorsun?
Abi bütün kabahat senin. Kızı aldattın. Kız hale olayını bile bile sana güvendi. Görmezden geldi yaptıklarını ve senin için ufak tefek sürprizler hazırladı. Sen ne yaptın? Ona güvenmedin.
Ya onunla bunun ne alakası var Şener? İpek her şeyi biliyordu ve benden sakladı diyorum, anlamıyor musun?
Abi sen niye buna takılıp duruyorsun ki? Sen şunu söylesene. Juliet'e hala aşık mısın?
Ya tamam kırıldın. Kendini yarı yolda bırakılmış hissediyorsun ama... Düşünsene İpek. İstemesek bile sonunda bunu yaşamayacak mıydık? Ya onun yerine giden sen olsaydın yine aynı şeyleri hisseder miydin? Onu anlamaya çalış ne olur. Belli etmiyor ama çocuklar gibi mutlu. Yıllar sonra yeniden aile olma şansını yakaladı. Onun da annesinin yanında şımarmaya hakkı var. Ama senin onu affetmediğini bilirse hiçbir zaman bu mutluluğu doyasıya yaşayamayacak. Ne olur bırakalım özgür olsun ha. Bir kerecik de biz düşünmeden yaşasın hayatı.
Tamam. Biraz bencillik ediyorum. Ama her şey bir anda oldu Esin. Geldi, ben gidiyorum dedi ve gitti. Ya hiç konuşmadık ki. Böyle bir şey düşündüğünü bilmiyorduk bile. En azından bize söyleyebilirdi, değil mi?
<laughs> Onun adı da Özgür. Elinden başka türlüsü gelmez ki.
Sen de gideceksin yakında.
Dur bakalım. Hem belki sen benden önce evlenirsin ha?
Yok artık, daha neler. Ben istemiyorum ki. Zaten Barış da istemiyormuş. Ama en çok neye kırıldım biliyor musun? Resmen beni suçladı. Sanki annemle birlikte ben bu olayı tezgahladım, onu da tuzağa düşürmüşüm gibi davrandı. Ya ben ona ne yaptım da bana bu kadar güvenmiyor anlamıyorum ki.
Çalarsın açılmaz ki.
Üstüne varmayayım dedim ama o Efe'den bozmanın ettikleri ayıp oldu. Öyle burnunu dikip ben seviyorum İpek'i diyor ama... Baksana hepsi fasafisoymuş meğer. Gel yüzük takalım deyince tabanı yanmış it gibi kaçtı. Sanki senden iyisini bulacak. Ama yok, dur sen. Madem gezdi tozlu gönlünce seni de yarı yolda bırakamayacak. İstiyorsan git konuş, ikna et onu. Seviyorsa adam gibi sahip çıkacak sana.
Kimsenin bana sahip çıkmasına gerek yok Sütnine. Ben kendi kendime yeterim. Hem öyle sizin gibi evlenme meraklısı falan da değilim. O yüzden kimseyi ikna etmeye çalışmayacağım.
Oldu. Kurşun da kuralım o zaman senin. Evladım zamanı gelince hepiniz yerinizi bileceksiniz ki biz de köşemizde huzurlu oturalım.
Sütnine, Esin Erkan Hoca'yı ikna etmeye çalıştı da ne oldu ha? Demek ki kimseye zorla bir şey yaptırılmıyor. O yüzden isteyen gelir. İstemeyen de kendi bilir.
Barış. Ya dün konuşmama fırsat vermedin ama beni bir dinler misin oğlum? Bak boşuna yükleniyorsun Melek Hanım'la İpek'e. Bu isteme olayı benim fikrimdi. Melek Hanım sadece onay verdi. Allah günahlarını alıyorsun insanların.
İpek'in haberi yok muydu yani?
E yoktu tabii, nereden olsun? Kesin karşı çıkar diye ona söylemedik. Ama ne olursa olsun o kadar insanın içinde bu şekilde davranmaya hakkın yoktu.
Ya ne yapsaydım anne? Ayrılmıştık biz. Ya beni istemeyen birini gidip annemin istemesi biraz tuhaf olmuyor mu?
Barış, hayatınla ilgili her şeyi benden saklarsan böyle olur işte.
Romeo'nun ayarı yine bozuk. Baksana.
Aman ona karışmayın. İşte damat adayımız geliyor. Ah ben evladımı az kalsın Taşkır ailesine damat veriyordum.
Barış.
Evet. Dün annemlerin işgüzarlığı yüzünden İpek'i istemeye gittik de.
<laughs> İstemek mi? Verdiler mi bari İpek'i?
Tabii ki hayır Nergis. Bu saçmalığı daha fazla sürdürmedik. Ben evi terk ettim. İpek de çok sinirlendi annemlere.
Oo gelin hanım, biz de tam sizden bahsediyorduk. Ee, düğün Çırağan Sarayı'nda olsun diyor Barış ama kınaya karar veremedik. Kız Kulesi nasıl? Ee, Romeo ve Juliet için bence masalsı bir yer.
Vallahi biz daha kararlaştıramadık Nergis'ciğim. Ama sen istersen bu mevzuları Barış'la konuş. Ben derse gidiyorum.
İpek. İpek. Konuşabilir miyiz?
Neyi konuşacağız Barış? Hayatımızda insanları nasıl dalga malzemesi yaptığını mı? Ya keşke o Şenerler'deki günü anlatsaydın. O daha komik, daha çok gülerdiniz.
İpek. Saçmalama. Lütfen beni bir dinler misin? Bak ben bir şey söylemedim. Şener boşboğazlık yapıp anlatmış Nergis'e. Neden yargılamadan önce dinlemiyorsun?
Çünkü senden öğrendim. Dün akşam sen de bana aynı şeyi yapıyordun.
İşte ben de tam dün gece için özür dileyecektim senden.
Barış lütfen. Bizim artık öyle iki özürle kurtarılamayacak kadar zor bir durumumuz var. O yüzden daha fazla kasmaya gerek yok.
Vallahi İpek bu isteme olayını senin kadar komik karşılamamış bence.
Sana bir şey mi söyledi?
Yo ama ben arkadaşımı tanırım. İpek küçük yer insanı. Bilinçaltında onun için hala böyle şeyler önemli. Evlenme, düğün falan. Bence biraz kızmış sana. Benden demesi. Dersim var. Hadi bay bay.
Tamam. Ben bir hayvanım, düşüncesizim. Ama lütfen sana olan aşkımdan şüphe etme İpek. Bak, aşık olmak başka, ilişki sürdürmek başka şeymiş. İlişkimizi mahvetmiş olabilirim. Ama hala sana ilk günkü kadar...
Barış, ben artık senin aşkına inanmıyorum.
İpek, böyle dersen çok üzersin beni ama.
Sen de beni çok üzüyorsun. Nerede o eski Barış? Ben artık seni tanıyamıyorum. İlişkimiz eskisi gibi değil. İçimde sana karşı ne varsa hepsini paramparça etti. Ben artık sana güvenmiyorum.
İkisi de daha çok genç. Önlerinde okulları var. Bence en iyisi böyle oldu.
Tabii tabii Melek Hanımcığım. Onlara kalsa her şeyin üstesinden gelirler ama daha kendi işlerini görmekten acizler.
<laughs> Kesinlikle öyle. Ellerimizi üstlerinden çektiğimiz anda yuvadan düşmüş kuşa dönüyorlar.
Çok haklısınız efendim. Ama onlara kalsa ev, iş, okul, sevgili her şeyi halledecekler.
Madem büyüdünüz biz engel olmayalım dedik. Anında vın yok oldular.
Ya <laughs> ikisi birden nasıl da ayaklandı ama. <laughs> Neyse artık ikimizin de içi rahat etsin. Çocuklarımız kendi işleriyle meşgul olacaklar.
Çok şükür Serpil Hanım.
Melek Hanımcığım, sizi fazla meşgul etmek istemiyorum ama gelmişken şu iş konusunda bir konuşalım dedim. Yani ne zaman ararsanız ben çalışmaya hazırım.
Hiç merak etmeyin. Malum son zamanlarda çok karıştı bu ev. Ee, hiç işle meşgul olamadım ama en kısa zamanda el atacağım. Ee, sipariş gelir gelmez de ararım sizi.
Alo. E, merhaba Esin, nasılsın?
İyiyim, sen?
İdare eder. Ee, şey, ben müsaitsen biraz konuşalım mı diyecektim.
Aa, aslında iyi olur. Ben de evde daraldım. Masal hava alsın diye dışarı çıkaracaktım zaten.
Tamam, e, o, o zaman ben seni aşağıdaki parkta bekliyorum.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz, hoşça kal. Benim ne yapıp yapıp İpek'i kendimi affettirmem lazım. Sen onunla çok yakınsın. Ne olur bana yardım et.
Üzgünüm ama edemem Barış. Çünkü ben bu ayrılığın İpek'e iyi geleceğini düşünüyorum.
Ama biz birbirimizi çok seviyoruz.
Tek başına bu yeterli mi sence? Ya yaşadığınız gençlik aşkının gençlik hatasına dönüşmek üzere olduğunun farkında mısın? Kusura bakma ama bu ilişkiyi sen bu hale getirdin. İpek'in senin için neleri feda ettiğini anlamadın. Ya da anlamak istemedin. Ama sonuçta sana çok doğal gelen şeyler İpek'i çok yıprattı. Ya düşünsene, hayattaki en önemli varlığını, annesini senin için karşısına aldı. Memleketten dönerken tek dayanağı sendin. Ona sürekli yanında olacağım dedin ama nedense hiç olamadın. İpek sana güvenmişti. Ama sen bunun kıymetini bilemedin Barış. Bu yüzden şimdi ne benim yardımlarımla onarabilirsin İpek'i ne de başka bir şeyle.
Son sözüm bu mu Esin?
Bak Barış, ben arkadaşım olarak seni severim biliyorsun. Ama İpek'in sevgilisi olarak sana çok kızgınım. O yüzden lütfen beni bu işe bulaştırma. Görüşürüz.
İstanbul bu bankta başlamıştı benim için. Sonra neler yaşadım. İstanbul, esin, özgür demekti. Barış demekti. Şimdi bir bir dağılıyor hayatlarımız. Ah o gece yolculukları. Bir başka kente, bir başka insan olmanın umutları. Kaç yol arkadaşı kaldı şimdi geriye? Gençliğin ilk acılarını birlikte keşfettiğimiz. Kaç yol arkadaşı? Sürüyerek götürdüğümüz dargın beraberlikleri saymazsak ne kalıyor elimizde? Ölenler, terk edenler, bir de telefonları, adresleri, kendileri değişenler. Ben İpek.
Evet İpek, ne vardı?
Ya böyle karşımda susup durmasana, bir şey söyle. Senden nefret ediyorum. Barış.
İpek!
Benden vazgeçtiğini sandım.
Seni çok seviyorum.
Özgür, senin ne işin var burada?
Ben sana söylemedim mi aramızdaki mesafeler arkadaşlığımızı etkileyemez diye? Mesafeler arttıkça benim radar alıcılarım da o kadar etkisini yükseltti. Duydum ki İpek böceğimin bir problemi varmış. Ben de uçtum geldim. Küs müyüz hala? Hı?